Merhaba çocuklar. Ay bugün çok sıkıcı bir gün ya. Kimseye sihir yapmadım bugün. Çok sıkılıyorum.
Aha.
Ne yapsam acaba?
Hiç arabam yok. Hiç oyuncağım yok.
Aa!
Bir tane bile yok. Of ya.
Duydunuz mu? Arkadan sesler geliyor.
Of ya.
Kimin sesi bu?
Hiç oyuncağım yok. Hiç oyuncağım yok ya. Bütün gün tablet. Ben oyun oynamak istiyorum artık. Çok sıkıldım tabletimden.
Aa! Bu Çağan'ın sesi sanırım.
Bir tane bile oyuncağım yok.
Evet. Hadi bakalım Çağan neden üzülüyormuş? Hadi çocuklar gidelim. Aa, evet bu Çağan'mış. Niye üzülüyorsun Çağan? Ne oldu?
Bir tane bile oyuncağım yok. Hep tablet. Tabletten çok sıkıldım. Ben oyun oynamak istiyorum. Ama bir tane bile oyuncağım yok.
Aa, Çağan, hiç oyuncağın mı yok? Bunun için mi üzüldün sen?
Evet, hiç arabam yok.
Aa, şimdi ben de çok üzüldüm. Hep tabletle oynanmaz ki Çağan.
Evet, artık oyun oynamak istiyorum.
Aa, çocuklar duydunuz mu? Çağan'ın hiç oyuncağı yokmuş.
Hep hep aynı şeyleri yapmak zorundayım.
Çağan bekle o zaman. Sihirbaz anne sana oyuncaklar getirecek. Ama ne renk olsun Çağan?
Ha. En sevdiğim renk, yani kırmızı da olsun.
Oo, ben de çok severim kırmızıyı Çağan. En sevdiğim renktir kırmızı. Şimdi sana dünyadaki bütün kırmızı oyuncakları getireceğim. Hazır mısın?
Hazırım.
Başlıyoruz o zaman. Abra kadabra, okus pokus.
Aa,
Evet Çağan.
bir sürü kırmızı arabam oldu. Bir sürü.
Nasıl, beğendin mi arabalarını?
Çok beğendim, çok.
En çok hangilerini beğendin?
Şu top arabasını, şu gemiyi, bu bu şöyle tekerlekli beyaz arabayı, şu şu pembe, şu tavanı cam arabayı.
Tamam. Oo, Çağan çok beğenmiş oyuncaklarını arkadaşlar. Çok sevindim, çok mutlu oldum ya. <laughs> Çağan, şimdi içlerinden bir tanesini seç ve oynamaya başla. Ben de artık evime gideyim, olur mu? Seni mutlu ettim ve çok Mutlu oldum.
Bunu bayağı beğendim.
Oo, bir tane kendime bir yemek ısmarlayayım artık.
Bu, bu çok güzelmiş. Arkasına bakın.
Oo, Çağan en sevdiği arabayla oynamaya başladı bile arkadaşlar.
Bir de şöyle.
Ben gidiyorum o zaman. Kendinize iyi bakın Çağan. Görüşürüz. Hoşça kal.
Hoşça kal.